Selamünaleyküm. Uyanış Türkiye Haber kanalımızdan hepinize saygılar değerli seyircilerimiz. Bugün bildiğiniz gibi dünyada Ukrayna krizi ve işte üçüncü Dünya Savaşı gibi terimler kullanılarak birçok spekülatif olaylar oluyor. Artı spekülatif olaylarından da öte büyük bir savaş yaşanıyor. Ukrayna, Rusya arasında ve Avrupa Birliği, A B D ve Batılı ülkelerin Rusya'ya ambargosu söz konusu. Bütün bunlar olurken peki Türkiye ne yapıyor? Türk askeri açıdan Türk teknolojisi ne aşamada ve Ukrayna'dan izlediğiniz haberlerde Bayraktar T B ikilerin neler yaptığını hepiniz, hepimiz merak ediyoruz. Bugün sizlere Bayraktar T B iki ile ilgili ve diğer milli muharip uçak atak helikopterlerinin ve Hürkuş'un işte atak helikopterlerinin Filipinlere ihraç edilmesi, ilk defa Türkiye Cumhuriyeti tarihinde atak helikopteri ihraç etmeye başladık. Bu tabii ki bizim için çok önemli bir şey. Evet. Şimdi e, haberimizin ayrıntısına geçmeden önce e, kanalımıza, e, Uyanış Türkiye Haber kanalımıza abone olup e, lütfen destek vermeyi e, unutmayın e, değerli seyirciler. E, şimdi haberimizin ayrıntısına geçiyoruz. Evet, ilk konumuz Bayraktar T B ikiler. Bayraktar T B ikiler e, iki bin yirmide bildiğiniz gibi Azerbaycan'daki Ermeni tanklarını yok etmiş olsa da uzmanların e, SİHA'ların Rusya gibi modern bir orduya karşı da başarılı olup olamayacağı konusunda şüpheleri vardı. Ama Rus işgalci konvoyları acı çektirmeleri askeri analistleri şaşırtmış durumda. Eski ağır siklet boks şampiyonu Kiev'in belediye başkanı Klitschko Cuma günü bir Telegram gönderisinde şu açıklamalarda bulundu. Ukrayna'nın başkenti Kiev hayvanat bahçesinde dünyaya gelen yeni bir bebek lemurunun adını, yani Bayraktar olduğunu duyurdu. Evet, çizgili kuyruklu bir lemur adına savaş alanındaki başarısıyla bir kez daha dünya gündemini alan Türkiye yapımı SİHA Bayraktar T B ikiler. Azerbaycan, Suriye ve Libya'da olduğu gibi Bayraktar T B iki'nin Rus tanklarını, zırhlı araçlarını ve karadan havaya füze savunma sistemlerini havaya uçurduğuna dair videolar sosyal medyada yaygın olarak paylaşıldı. Bunun şirketin satışları için bir nimet olması bekleniyor. Evet, Bayraktar T B iki, Selçuk Bayraktar ve Haluk Bayraktar'ın şirketinin ihracatında patlama yaşanıyor diyebiliriz. T B iki iki bin on sekizde Katar'a ilk ihraç edildiğinden bu yana Türkmenistan ve Kırgızistan da dahil olmak üzere on dokuz ülkeye ihracat anlaşması imzalanmış durumda. Son üç ayda altı yeni anlaşma eklendi. Türk drone sektörü gözünü artık Asya'ya dikmiş durumda. Baykar Savunma C E O'su Haluk Bayraktar Nikkei Asya'ya Asya dergisinde anlattı. Çok ilgi gösteriyorlar diyor Bayraktar T B ikiye. Yaklaşan T B üç Japonya'nın Izumo sınıfı platformları için çok uygun olacak dedi ve Japonya'nın Japonya'ya ihracata göz dikmiş durumda. Haluk Bayraktar SİHA'nın katlanmış kanatları bir taşıyıcı geminin sabit kanatlı uçaklardan daha fazlasını alabilmesini sağlayacaktır. Japonya mümkün olan en kısa sürede silahlı insansız hava araçları edinmelidir dedi. Bayraktar tek Türk drone üreticisi değil tabii ki. Bir diğer büyük savunma şirketi olan Türk Havacılık ve Uzay Sanayi T A İ, Kasım ayında Anka, Phoenix insansız hava araçları için Kazakistan ile temel bir anlaşmaya varmış durumda. T A İ, Mart ayı sonunda Malezya'nın Kuala Lumpur kentinde düzenlenecek on yedinci Savunma Hizmetleri Asya Fuarı ve Konferansı'na katılarak insansız hava aracı ihalelerini kazanmak için Çin ve A B D gibi ülkelerle rekabet edecek değerli seyirciler. Evet, bazı haber başlıklarını sizlere sunalım. İngiltere medyası Ukrayna-Rusya savaşı Bayraktar T B iki saldırı İHA'larının yalnızca hava savunma kapasitesi kısıtlı düşmanlara karşı etkili olduğu inancını değiştiriyor artık. Bayraktar T B ikiler Ukrayna'da yeni bir başarı inşa ediyor. Baykar dünyada en fazla ülkeye insansız hava aracı ihraç etmiş firma durumunda. Evet, Baykar dünyada en çok konuşulan insansız hava aracı. Bu uçaklar Mius ve T B üç de muharebede devrim yapılacaktır, diyor Selçuk Bayraktar. Evet, diğer bir haber Fransız medyasından. Futura, Ukrayna'da gökyüzünün efendisi ve zorlu olduğu bilinen Bayraktar T B ikiler, Rus zırhlı lojistik araçları ve füze sistemleri için zorlu olduğunu kanıtlayan bir SİHA. Şarkı bile besledikleri bu kahramana Kiev hayaleti deniyor. Ukrayna ordusuna ait Bayraktar T B iki, Rus ordusuna ait bir Rus savunma sistemini imha etti. Bildiğiniz gibi birçok Rus savunma, e, hava savunma sistemini imha etmiş durumda. Evet, T B iki SİHA'lar filolar halinde uçarak muharebe doktrinlerini değiştiriyor. Dünyada SİHA'lar ile kazanılan ilk savaş Türk orduları tarafından kazanıldı. Yakın zamanda uzayla da alakalı bir girişim başlatıyoruz diyor ve bu dünyada büyük işler yapacak. Evet, bunu da Selçuk Bayraktar paylaşıyor değerli seyirciler. Ee, bir de Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin yüz yirmi sekizinci Tugay'ının Bayraktar T B ikisi tarafından imha edilişi var ve Rus tanklarının imhası görüntülerde. Hava üstünlüğü kavramının tanımı değişti artık. Bayraktar Savaşı yeniden tarif ediyor.
Peki diğer yandan milli muharip uçak ve atak helikopterleriyle ilgili paylaşacağız sizlerle değerli arkadaşlar. Milli muharip uçakın açıklamaları var. Savunma Sanayi Müsteşarı'nın İsmail Demir'in açıklamaları var, Savunma Sanayi Başkanı. Bu açıklamalar şu şekilde: Bizim vizyonumuzda şu var, görmeden görüp vurmadan vuracak bir teknolojiye sahip ve sahaya bunu bu teknolojiyi sahaya verebilmek diyor. Diğer yandan ANADOLU gemimize en az elli adet SİHA konuşlandırılacak. Bu sayı konfigürasyona göre yüz ona kadar çıkabilir diyor. İnşaatı biten ANADOLU gemimiz ilk teknik seyrine çıkmaya hazırlanıyor. Sonrasında kabul testlerinden sonra Bayraktar T B iki SİHA'larımızda donanımımızın, donanmamızın gücüne güç katacak. Büyük ve güçlü Türkiye'nin bekası için hedefimiz tam bağımsız savunma sanayi diyor İsmail Demir. Evet, dünyanın geçmiş olduğu kritik süreç bizlere bir kez daha tam bağımsız savunma sanayinin önemini gösteriyor. Ve T yüz yirmi dokuz Atak helikopterleri daha önceki günlerde jandarmaya teslim edilmişti. Artık bugün iki adet Bayraktar T B iki e, değil, Bayraktar T B iki değil tabii ki, e, atak helikopteri Filipinlere ihraç edildi değerli arkadaşlar. Evet, e, diğer yandan e, devam ediyoruz. Milli Muharip uçakla ilgili on sekiz Mart iki bin yirmi üçte motor çalışacak diyor e, Kotil. E, çalışan sayımız beş bin iki yüzlerde on üç bine yaklaştı. yirmi binde gözümüz var diyor. yirmi bin kişi çalıştıracak diyor. Mühendis sayımız bin iki yüzden beş bine yaklaştı. on binde gözümüz var diyor. E, asil büyük a, insan, e, bu insanlar yapacaklar ama ilk önce milli muharip uçak yapılacak açıklaması var. Motoru F otuz beşten bir buçuk kat daha fazla, daha güçlü olacak diyor Temel Kotil. F on altı tek motorlu, bu çift motorludur. Bombalar içinde saklı, bu görünmez bir uçak. F on altı bin dokuz yüz seksen teknolojisi, bu iki bin yirmi teknolojisi. F otuz beş tek motorlu, bu ondan bir buçuk kat daha güçlü motor gücü olarak F yirmi iki ile F otuz beş arasında olacak diyor. Evet, milli muharip uçağın diğer uçaklardan farklı özellikleri neler olacak? Motoru F otuz beşten bir buçuk kat, bir buçuk kat daha fazla. F on altı tek motorlu, M M Ü ise çift motorlu olacak. Bombalar içinde saklı olacak. F otuz beş gibi görünmez bir uçak olacak. F on altı seksen teknolojisi, M M Ü ise iki bin yirmi teknolojisi ve hepsinden önemlisi de M M U yerli ve milli Türk teknolojisi değerli arkadaşlar.
Evet, bizi e, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Uyanış Türkiye Haber kanalımızda kalmaya devam edin. E, saygılar.